Yapacak, önüne mi atacak?
Tabak kırılır Lina.
Tabağı kırar sonra.
Oraya değil ama oraya değil. Oraya atmayın. Beri beri.
Gel al sen al gel.
Sarı, bunu sana getirdim de.
Getir yavrum gel.
Ahmet atsın atsın, ben yıkarım, bir şey olmaz.
Burayı eşmiş bu köpek ya. Vay anasını.
Ahmet o
Getir hadi buraya koyacak. Bak habrasından tut.
Ben yıkarım.
Tamam mı? Habrasından tut.
Sarı, bunu sana getirdim.
Tut. Tut bakayım habrasından.
Sen tut.
Şuradan çeksene.
Heble yine tut. Gel. Gel bakayım bana. Gel bakayım bana. Oğlum ha. Ha bak oğlum azıcık dur sakindir. Bak bak heble yine ha.
Lina.
Ha, hadi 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 bakayım sen şey yap.
Lina sana bak ne getirmiş.
Bak bak. Bak gördün mü?
Lina ablası getirmiş.
Lina bana bak Lina.
Oğlum. Oğlum. Bak bak, Bak bak ha bu <laughs> ha bu getirdi, ha bu bebek
Mutlu oldun mu?
Sen de git kızım yanına.
getirdi sana.
Sen de git.
Neyse ben bunu içeri bırakayım.
Nasıl hızlı hızlı yiyor.
Yavrum.
Çok seviyor.
Acıkmış.
Tavuk şeyini çok seviyor.
Kız güvercinlere konu. Bildiğin havanı.
Nasıl yanım sıra yürüyor bir an önce atsa da yesem diye. Yavrum nasıl yiyor şokur şokur.
Ye oğlum ye.
Lina sen de bak annene. Anne, anne nasıl yiyor gördün mü?
Kertil Mesire alanı.
Lina'yı da çek, Lina'yı da çek.
Lina.
Kertil Mesire alanı. Tamam mı? Akışa varmadan geride. Ama mutlaka git çocukları götür.
Çok seviyor, çok.
Harika böyle çok
Yenge yanım sıra yürüyor nasıl bir an önce atsın da yiyeyim diye.
Ormanın içine. Belediye çalıştırıyor bir de.
Kuşum, Lina ne getirmiş sana?
Havası, suyu.
He?
Doydu mu karnın diye sor Lina.
Sor kızım, karnın doydu mu de.
Bak sana bakıyor. Bu kadarcık mı diyor Lina. Doymamış karnı.
Şeyde, ormanın içinde.
Yeter değil mi kızım? Yeter değil mi? Hı hı, şimdilik yeter. Ablaya teşekkür et Lina ablaya.
Yürüyüş yolları.
Oğlum.
<laughs> Ne oldu? Hala suyu falan var mı bunun?
Neyi?
Suyu.
Hikmetlerin çeşmesini peteğinde içiyor. Biz burada kovayla hazırladık, hiç içmedi. Demek ki orada içtiği yeterli oluyor.
Anladım. Hadi sen dinlen. Dinlen kuşum.
Bak bir kere orada yatıyor, bir kere
Ordu'dayız.
He, benim kumu da koymuş orada.
Şöyle fındık ağaçlarını da göstereyim.
Hoşuna gidiyor.
Manzarayı da göstereyim. Burası Işıklı Tatil Köyü.
Fikrini diğerlerine Allah razı olsun. Değil mi?
Seyhan şurayı da çek ha.
Halamızı ziyarete geldik. Şu şekilde.
Gel abi çiçeklerin yanında çekindi. Fotoğraf çekindi.